Bazı Galatasaraylı taraftarları vefasızlık konusunda anlayamıyorum. Şimdi de kafayı Icardi'ye takmışlar. Neymiş efendim, sakatlık dönüşü Icardi fazla kiloluymuş. Eski performansını verebilecek miymiş? Falan filan. Kulübede oturmalıymış. Ya da gönderilmeliymiş. Ya bunlar ayıp şeyler. Teknik ekip ve sağlık ekibi Icardi'nin e, gayet e, sağlıklı ve eskisinden daha güçlü döndüğünü söylüyor. Bu işin profesörü onlar aslında. Onlara inanmak ve güvenmek lazım. üç sene üst üste şampiyonlukta payı olan insanlar. E, Icardi iki sene şampiyonlukta bu takıma imza atmış oyunculardan birisi. Ama siz öyle bir şey yapıyorsunuz ki önce futbolcuyu karalıyorsunuz, kendi formanızı giyen futbolcuyu. Sonra o futbolcu gidip başka yerlerde başarı gösterdiğinde de arkasından ağıtlar yakıyorsunuz. Bunu yapanlar hep aynı kişiler. Biz de bu, bu durumu bir türlü anlayamıyoruz yani. Sizin kafa yapınıza bizim kafamız basmıyor. Neyse, yirmi üç otuzda YouTube kanalında canlı yayınımız var arkadaşlar. Bütün Galatasaray dostları bekliyorum.